I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Lapu Lapu oynayacağız. Yanımda Cedric var. O da Chou'u aldı. Ee, normalde side'ı almıştım. Yani lane almıştım Lapu Lapu'yu. Ama takımı ormancı almayınca ben de ormana dönmek zorunda kaldım. Ormana döndüğüm için öldürme çılgınlığı amblemiyle girdim. Yani savaşçı amblem pek ormanda iş yapmıyor. Sağlamlık açısından güzel ama e, adam kestiğimizde öldürme çılgınlığı can verdiği için daha mantıklı, daha mekanik olabiliyoruz böyle. Khufra var takımda. E, Khufra, Vale. Bunlar güzel combo yapabilecek şampiyonlar. Onların tuttuğu yerlere Lapu Lapu'yla girersem çok mantıklı olabilir. Buz ayarlı güzel. Şöyle bir rakibe bakalım. Kitle kontrol botu alsam beni kurtarmaz. Ee, o yüzden Alucard, Nathan ve Hayabusa'ya karşı armor botu alacağım. Aleykümselam. Deniz aşağıda çıkmış. Lapu Lapu e, dörde kadar ormanda çok büyük işlev gösteremiyor. Çünkü biliyorsunuz dörtte güçleniyor bu kahraman. dört olduğumuz zaman da kaçsınlar yani, o kadar söyleyeyim. Gelin bakayım buraya. Güzel. Akdeniz'de dızladık. Ormanımı yavaşça döneceğim. Sıkıntı olmadan. Sakince. Tıkır tıkır. Sonra aşağıya preme gank atacağım. Nathan'ı düşürmek çünkü çok kolay. Cılız bir hero. Ne girmiş? Fiske girmiş. Arkasından girersek önlü arkalı çok rahat kesebiliriz. Lapu Lapu'yu zaten seviyorum ben oynamasını. Bir de ormanda çift buff olduğunda daha güçlü olacağını düşünüyorum zaten. Güzel. Farm bırakalım, alsın bizimki. Birazcık da kuleye vuralım. Şu an çok karlı oldu. Hem adamı düşürdük hem kuleye vuruyoruz. Ne durumda? O zaten destek amblemle girmiş. Tamam, fiskesi yok. Burayı bekliyorum. Güzel. Bence yukarı turtle'a gitmek yerine burayı açmak daha mantıklı. Aynen bak, kafamız aynı çalışıyor bizim Cedric'le. Bro, ben buraya vuruyorum. Burayı açacağım ya. Eudora şu an beni tutamaz.
Tamam güzel, onun da fiskesini aldım. Şimdi hemen çıkacağım, bir base atmam gerekiyor. Şunu bir sat, buradan umutsuzluk alacağım. Ay çok kötü ittirdi beni. Çok kötüydü ya. Adamın üstüne zıpladım. İkinci skill'i kargaşa skill'i olduğu için beni direkt geri ittirdi. Kankam çık, hiç zorlama. Sen iyi tutuyorsun ama benim canım yok. Fazla zaman kaybetmeyeceğim. Zaten ultimiz hızlı dönüyor. Ormanları tıkır tıkır keselim. Ee, ormanda oynadığımız için iki üç tane saldırı item işimizi görür. Aynı lane'deki gibi direkt savunma itemları da alacağım. Aşağıyı zaten bayağı bir motor ettik. Nathan'ı iki üç kere kestik. Kuleyi de açtık. Orası bayağı bir rahatladı. Birazcık da üstte oynayıp Alucard'ı düşürmeye oynarsak mantıklı olur. Bu arada arada sesim boğuk geliyor olabilir. Tahminimce vantilatörden kaynaklı. Solumdan sürekli esip duruyor. Kapatsam pişerim burada. Sucuklu yumurtaya dönerim. Güzel. Altın partisini biraz kaçırdık. Bu arada chatimi kapatacağım ya. Oyun sesi de kısıkmış. Onu da gördüğümüz iyi oldu. Daha çok oyuna odaklanacağım. Yazılan hiçbir iyi veya kötü şeyi okumak istemiyorum. Abi çok saçma öldüm ya. Vallahi çok saçma. Adam etrafımda, çevremde dolandı. Bak ya. <laughs> Onu bana atmayacaktın kankam. Şu an zehirli oku omzuma sapladın. Tebrik ediyorum. Güzelsin bro. İntikamımı aldı ama İnşallah kaçar oradan. Kaçamayacak gibi. Ultimi de uçladı eleman ya. Takımda Argus var yani. Sürekli lane itecek. O yönden yana sıkıntı yok. Çocuğun bir de bayağı bir maçı vardı Argus'la. Nasıl oynaması gerektiğini biliyordur. Umutsuzluktan sonra direkt Athena'ya bile kayabilirim şu Eudora için.
Ne oldu? Ne oldu? He? Base atıyordun. Şekilli mekilli hareketler yapıyordun. İntikam alındı, tamam.
Your team destroyed
Pire'ye yardım zamanı. Güzel. Şimdi turtle alamadık ama aşağıyı düşürdük. Üstü düşürdük. Mid'i düşürdük. Mid'in bir tek kulesi kaldı. Daha karlı oldu bence. Şu kanoslamışı bir alalım, sonra full savunma gideceğim. Vazgeçtim. Az önceki fikir sarmadı beni. Bu ne yaptı lan? Orada bir Khufra olsaydı keserdik aslında. Kankam saldır ona. Ultim varsa saldır saldır. Tam ultisini bekliyor. Ne kanser bir şey bu ya. Güzel. Gelin gençler. Turtle gelin. Ultisi bölünüyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok güzel. Shutdown'u da ben aldım. Umarım sağdan bir yerden Eudora çıkıp beni teklemez. Uğraşmayacağım. Direkt ten alacağım onun için. Alucard'ı bir kez daha düşürebilirim. Şu an benim için bir yem gibi duruyor orada. Çok önde oynuyor. Argus da güçlü bir şampiyon. Ama geri çıktı, tamam. Farm konusunda ciddi bir fark var karşı ormancıyla aramızda. Bunu güzel değerlendirmem gerekiyor. Ah be, ah be Khufra. Biliyordum orada olduğunu da şu an ona devam edemem diğer skill'lerim yokken. Farm'a devam. Korktuğum şey Eudora'dan tek yemek. Geri kalanı bir şekilde hallederim hasarımla.
Ally has been slain. Ult is not ready.
Kanka dönüp bir anda vursan keseriz bu arada. Bir anda dönseniz bu arada çok ciddiyim, keseriz.
Our turret has been destroyed.
Şu an tek kaldım. Benim yanıma gelirlerse oynayacağım buraya. Şimdi ne durumdayız? yedi K Hayabusa yavaş yavaş farkı kapatıyor. Oynayın, geldim ben de.
Ally has
Bu adam tank, tankken tek yedi Eudora'dan. Ne çıkmış ki bizimki? Daha Athena çıkmamış. Athena çıkmadığı için tek yiyor. O yüzden ben öyle bir hataya kapılmayacağım.
slain. Ally has been
Öf, tamam güzel. Ölsem de sıkıntı yok. Oh be, ölmedim. Ay niye öldüm lan? Ölmedim ölmedim bir yerde artık yattık yere.
Initiate retreat.
Neyse sıkıntı yok. Hasarım müthiş şu an.
Initiate retreat.
Eudora ne kasmış? Daha Job ve Kader Saati kasmış, böyle vuruyor. Ya Kutsal Kristal ya da Athena şey alacak. Adalet alacak. Adalet alırsa biraz işimiz zor ama olsun. Önden salarız Argus'la Kufra'yı.
Our turret is
Bunlar bir hasarı emer, sonra ben girerim.
sorry.
Nathan bu arada late hero'su, yani late'e kaldığı zaman sıkıntı yaratabiliyor.
Good game. Slain an enemy.
Güzelsin bro. Keseceğim onu. Çok güzel be. <laughs> Manyak yapıştır. on ikide mi girsek? Ama yetişmez ki.
Pençem yok ama onlardan biri gelene kadar burayı ben alırım bile. Harbi ya, benim vahşimi çaldın kanka. Hiç yakışıyor mu ya? Şimdi ne alabiliriz yalnız? Hem orada shutdown aldım hem de dört kişi kestim ya. Çok deli gold geldi bu arada. Yani öyle böyle bir değil. Zırt delme alalım bakalım keyfimize. Buradan da ölümsüzlük çekiyorsun. Oh, zaten, zaten ultimiz sürekli geliyor arkadaşlar. Bir de mavi aldığımız için sürekli sürekli fight atabilme şansımız var. Hasarımız da iyi. Baksana on k farmım var, adam yedi K'da kalmış.
Your team destroyed a turret.
Çok iyisin Argus. Hadi oğlum kes onu. Kesemedi be. Güzel. Gölgesinin olmadığını bildiğim için girdim bu arada oraya.
Ally has
Brocum yapıyorsun bu sporu. İnşallah kesersin onu da. Kesti güzel.
slain. Ally has been slain.
Kanka sen bir atlasan ben para... Uh! Buraya gel. Hala base atıyor bana. Helal lan sana.
Thank you.
Khufra fena ya. Beğendim Khufra'nın oyun tarzını. <laughs> Lan ben de tuttun sandım, adam yokmuş orada. Burada adam yokmuş. <laughs> Şimdi Umut ölümsüzlüğe de çok az kaldı. Hasarım iyi, savunmam iyi. Ölümsüzlüğü de aldım mı direkt aralarına girebilirim bence.
Ult is ready. Ult is ready.
Ayrıca Veil'imiz var zaten. Veil varken pek korkmuyorum açıkçası. Sağlam hero. Hasarı güzel ne durumda? Job bitirmiş, kader saati bitirmiş. Yani vurur.
Slain. Well played.
Bu Hayabusa sadece bizim Pire'ye oynuyor ha. Sero'ya oynuyor sadece. Bilerek toksiklik yapıyor herhalde.
Ally has been slain.
Kanka bence çıkın. Kufra burada üç dört kişiyi tutamazsa satarız. Lord da var. Şunu bir alalım. Aynen bak Lord var. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Kimse satmasın Lord öncesi. Ben bunu çok yaşıyorum. İnşallah bu maç yaşamam. Tam gelişmiş Lord zamanı. Late'de maç satıldığında çok ayar oluyorum. Ha, giriyorsan adamı kesmek için keseceğinin garantisi varsa gir. Garanti yoksa da girme. Onlar yukarı gidiyor. Argus gel. Argus bunu alsın, ben adamı zonlayacağım. Gel buraya gel. <laughs> Kardeşim. Yat aşağı. Sen benim preme, he? Preme oyun yaparsın ha. Bunu çaldırırsam çok üzülürüm bu arada. Güzel. Oyna o Tigreal'a. Güzel ulti attırmadım. Harikasın. Brocum geliyorum. Sendeyim, sendeyim. Sende değilim.
Well played.
Kovalarım ki eve kadar.
Good ult is not ready.
Tamam sal. Pençe attı la. Helal oğlum. Bak bu tam sapık çıktı. Benim yapmadığımı yapmış.
Hey, ult is ready. Your team destroyed a turret.
Kuleye fokusum kankam. Daha fazla zorlamadan çok güzel bir maçtı. Gerçekten on numara bir maçtı ya. Güzel. <sighs>
Victory!
Manyağımızı da attık. Karşıdaki toksiğin de icabına baktık. Kafasını kellesini kestik. Ya öyle bir dahakine base atarsın kardeşim. Sen de Hayabusa öyle toksiklik yaparsın bir dahakine. Şimdi şaka bir yana skor tablosunu gördünüz. Hasar tablosuna da bakalım. yüzde yirmi sekiz hasar atmışız. Ee, takımdaki en çok hasarı biz vurmuşuz. Bizimki bayağı bir sinirlenmiş. Bayağı demek ki bir şeyler yazmışlar ki aşağıdan. Dalga geçmişler ki bizimki bir şeyler yazıyor. Çünkü normalde yazma huyu yoktur. Ee, şimdi diyeceklerim bu kadar. Zaten maç yeterince uzun sürdü. yirmi dakikalık falan bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.